Hocam yayın. Tekrar başlayalım.
Herkese Büşra Varol, İl Müdürlüğü'nde eskrim antrenörüyüm. Bildiğiniz üzere ülkemiz şu an çok zor bir süreçten geçiyor. Bu süreçte olabildiğince evde kalmamız gerekiyor. Tabii ki evdeyken de spor yapmayı ihmal etmemeliyiz. Ben de bugün sizlere evde yapabileceğiniz tüm vücut egzersizlerini göstermeye çalışacağım. Hemen küçük bir ısınmayla başlayalım. Başımı sağa yatırdım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen başım önde. bir, iki, üç, dört, beş. Geri aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Omuzlarımı öne doğru çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Geriye doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Kolumu aldım. Elimi dirseğimle destekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Diğer koldayım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Belimi ön tarafta yarım daire yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen arkada yarım daire yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ayaklarımı hiç bozmuyorum. Şimdi sağa ve sola esneyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi bacaklarımı açıyorum. Sağa ve sola. Öne doğru esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen sağa kapanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sola geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hem öne esniyorum, hem yavaş yavaş bacaklarımı kapatacağım. Esnedim, kapattım. Esnedim, kapattım. Esne, kapat. Şimdi burada ayaklarımı birleştiriyorum ve ende kalıyorum. Esniyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Öne minik minik gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde geriye. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, hemen nefesimi düzenliyorum. Bacaklarımı sallıyorum.
Şimdi ilk hareketimize başlayabiliriz. Yerimizde koşuyla başlayacağız. Alanımız yetersiz olduğu için evde. Şimdi yerimizde koşuyla başlıyoruz. Bacaklarımı minik minik kendime doğru çekiyorum ve ellerimi destekliyorum. Hazır, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen nefesleniyorum, dinleniyorum. Hareketlerimizi iki set üzerinden yapacağız. on beş defa yapacağız. Şimdi tekrar hareketi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tekrar nefesimi düzenliyorum. Bir on saniye kadar dinlenebilirim. Evet. Şimdi ayaklarımızı sağa ve sola doğru bir sağa bir sola getirip götüreceğim. Hemen bir göstereyim hareketi. Attım, attım geldim. Attım. Hemen diğer bacağım da peşine geliyor. Evet, başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen durdum. Nefesimi düzenliyorum. Bacaklarımı sallıyorum. Tekrar hareket yapacağım. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bıraktım. on saniye kadar dinleniyorum. Bacaklarımı sallıyorum. Evet, bacaklarımı salladım. Şimdiki hareketimiz ellerim önde, karşıya bakıyor. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Kollarım öne doğru geldiğince hem önde hem arkada makas hareketi yapacağım. Şu. Hop, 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 hop. Hazırsanız başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yavaşça bıraktım. Nefesimi düzenliyorum. Asla durmuyorum. Minik minik adımlar ileri geri gelebilirim. Nefesimi düzenliyorum.
Şimdi tekrar aynısını yapacağım. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on. Bıraktım. Tekrar nefesleniyorum. Evet, nefesimi birazcık daha düzenledim. Şimdi sonraki hareketimiz yine omuz genişliği, bacaklarımız açık. Ellerimiz yumruk yapıyoruz. Yumruk attığımız zaman bacaklarımızı kapatıyoruz. Çekiyoruz. Sol, sağ, sol, sağ. Hazırsak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen nefesleniyorum. Evet, bunu yan dönerek yapabilirim. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Tekrar nefesimi düzenliyorum. Durmuyorum. Bacaklarımı sallamaya devam ediyorum. Evet. Nefesimi düzenledim. Şimdi hareketimiz elimizi başımıza yerleştiriyorum. Omuz genişliğinde bacaklarımı açtım. Sağ esnerken aynı zamanda dizimi çekeceğim. Şu. Hop. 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 Hazır. Başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen nefesimi düzenliyorum. Hareketlerin sıklığını ve süresini spor seviyenize göre ayarlayabilirsiniz. Ben çok yüksek göstermiyorum. Orta seviyeli bir antrenman yaptırıyorum.
Nefesimi düzenledim. Tekrar. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen bıraktım. on saniye kadar dinleniyorum. Evet, şimdiki hareketimiz ayaklarım omuz genişliğinde açık, eller başımda. Dizimi kendime çekerken üst vücudumu dizime doğru yönlendiriyorum. Şu, bir, şimdi ileri, hop. Bir, hop. Bir, hop. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlendim. Ayağımı salladım. Nefesleniyorum. Nefesleniyorum. Nefesimi kontrol altına alıyorum yine. Diğer ayaktayım. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Nefesimi düzenliyorum. Bacaklarımı sallamaya devam ediyorum. Vücudunuzu kasmayın, rahat bırakın. Evet, bu ayakta yapacağımız son hareketimiz. Omuz genişliğinde bacaklarımı açtım. Ellerimi yumruk yapıyorum. Tutuyorum. İsterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Ben bu şekilde daha çok rahat ediyorum. Omuz genişliğini açtım. Squat pozisyondayım. Squat'tan yukarı kalkarken dizimi çekiyorum ve vücudumu dizime doğru yönlendiriyorum. Şu.
Hazır. Başlayalım. Nefes çok önemli. Mutlaka nefesini düzenle. Bir, iki, üç, dört, beş, çek, altı, çek, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bıraktım. Hemen nefesimi düzenliyorum tekrar. Durmuyorum, hareket etmeye devam ediyorum. Evet. Şimdi sol tarafı yapalım. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Bacaklarımı salladım. Nefesimi düzenliyorum. Evet, hazırsak geri hareketlerine geçebiliriz. Öyle gözüküyorum. Bir sırt üstü uzanıyorum. Vücudumu yukarı kaldırırken dizlerimi de kendime çekiyorum aynı anda. Şu. Evet. Hazırsak başlayalım. Yattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Hemen basıyorum ve karn masaj yapıyorum. Nefesimi düzenliyorum. Bu arada bu hareketi tekrar yapacağız.
Hazırsak başlıyorum. Koydum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, tekrar yere yatıyorum. Karnıma masaj yapıyorum. Evet, hazırsak bir sonraki harekete geçeceğim. Bu kez bacaklarımı yine yatıyorum sırt üstü. Bu kez bacaklarımı kendime çekmiyorum. Vücudumu kaldırıyorum ve sağ, sol ellerimi açarak esneyeceğim. Şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bu hareket karın kaslarımızda. Karın kaslarımız çok önemli. Gerçekten etkili bir hareket. Lütfen evde yapalım bunları. Yattım yere yine. İkinci setini yapacağım. Hazırsak başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hemen nefesimi düzenliyorum. Karın kaslarım çalıştığı için masaj yapıyorum. Evet, son hareketlerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi yatıyorum sağa doğru. Ayaklarımı düz bir şekilde uzatıyorum. Elimi yere koydum. Bir elim yukarıda. E, dizlerimi kendime doğru çekerken elimle destekleyeceğim. Şu. Hazırsak başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Hemen masajımı yaptım. Şimdi diğer tarafa dönüyorum. Evet, ayaklarımı uzattım. Kolumu koydum. Hazır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Hemen nefesimi düzenliyorum. Sağlıyorum bacaklarımı. Evet. Soğumaya geçebiliriz. Bacaklarımı açıyorum. Açabildiğim kadar. Önde esnemiyorum. En kalıyorum ve bekliyorum. Çünkü kaslarımı uzatıp bırakmam gerekiyor. Esnedim. Acıdığı yerde kaldım. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sağ tarafa aynı şekilde acıdığı yerde kalıyorum.
iki, üç, dört, beş. Hemen sol tarafa geçtim, kapandım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, dizimi içeri alıyorum. Tekrar kapanıyorum. Acıdığı yerde kalacağım. bir, üç, dört, beş. Hemen diğer ayağıma geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Arka ayağımı aldım. Bu dizlerimizi kırmıyoruz. Uzatabildiğimiz kadar uzatmaya çalışacağız. Parmak ucuna çekip kend-, tutup kendimize doğru çekebiliriz. Daha çok etkili oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi ikisini önde uzatıyorum ve birleştiriyorum önde. Uzanabildiğim kadar uzanıyorum. Burada kaslarınız ya da bacaklarınız acıyabilir. Acıdığı yerde kalın. Daha çok esneyebilmeniz için böyle yapmanız gerekiyor. Uzandım. üç, dört, beş bıraktım. Nefesimi düzenledim. Tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Benim yaptıracaklarım bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evde kalın, sporla kalın. Hoşça kalın.